Mete sen nereye geldin ya? Arkadaşlar kar yağmış. Bir sürü, hem de bakar mısınız? Her tarafa kar yağmış. Bana atma sakın. Ah bana atma. Gel şu tarafa gel. Gel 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 Mete. Mete gel bu tarafa gel. Oo arkadaşlar bakar mısınız? Kar yağdı. Hem de kocaman. Oo bana vurma. Tamam ben seni video çekiyorum ama bana vurma. Hadi o tarafa gidelim gel. Gel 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 bu tarafa gel gel gel. Aa bu tarafa Mete bu tarafa gel. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar Mete ile şimdi kar oynamaya geldik. Meteciğim güzel mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın bana atıyor ama hala. Ben kendisini videoya çekiyorum ama bana kar top atıyor. Bakalım kar savaşı başlayacak. Evet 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 evet. Aha annesine vurdu arkadaşlar. Annesine kar topu vurdu. Evet kar savaşı başladı arkadaşlar. Evet evet evet. Hadi bakalım Mete hadi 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 kar savaşı hadi. Arkadaşlar kar savaşı başladı. Şimdi Mete mi kazanacak acaba? Bakalım bir kim kazanacak? Annesi mi kazanacak? Arkadaşlar Mete'ye kar topu geliyor paso. Bakalım bakalım bir. Aha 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 vurdu bak Mete. Mete hadi Mete. Mete hadi Mete. Evet. <laughs> Geldi kar topu geldi. Hadi hadi hadi. Hadi Mete al kar topu al. Evet. Çocuklar bakar mısınız? Her yer kar oldu arkadaşlar. Şu ağaçlara bir bakın. Mete'ye bir bakın. Mete. Mete güzel mi? Ah bana vurdu bana arkadaşlar. Bana kar topuyla vurdu ya. Hadi bakalım Mete. Arkadaşlar biz Bolu Dağı'ndayız. Bolu Dağı'ndan geçerken bir de baktık her yer kar olmuş. Aman aman Mete'ye bakın arkadaşlar. Bana atma sakın. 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 Arkadaşlar arkadaşlar bana kar topuyla vurdu Mete. Meteciğim hadi arkadaşlar bay bay yapalım bir. Tamam daha çekeceğiz video dur. Ya bana vurma, <laughs> niye bana vuruyorsun ya? Çocuklar bana kar topuyla vuruyor Mete. Siz de gelin bence Mete ile kar topu savaşı yapın. Hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay.